Bizim başımızdan Allah bunları def etsin.
Başımızda AK Parti var ya.
Bir C H P Atatürk'ün, ben Selanikliyim. Atatürkçüyüm. Atatürk için canımı veririm. Atatürk Türkiye'nin gururu. Öyle mi? Sen kalk H D P'le beraber ol. O şerefsizlerle. Ha? Atatürk'ün devri bitti. Ama bizim için bitmedi. Bak C H P'yi ne hale koydular. Günah değil mi? Yazık değil mi? Ben neden AK Parti'ye oyumu vereyim C H P varken? Neden?
Veriyor musunuz efendim? AK Parti'ye mi gidiyor?
Mecbur vereceğim. Sağa bakıyorum C H P, sola bakıyorum H D P, İYİ Parti.
Abla çok parti var ama ya. Sırf.
Zamanında İş, İçişleri Bakanı iken bu Meral Akşener ne yaptı? Ne yaptı? Amerika'yı destekledi. Ya biraz akıllı olun ya. Türkiye'yi seven, vatanını, milletini seven AK Parti'ye oyunu verir.
Oo.